Selam. Tunç'la bugün kütüphaneye gidiyoruz. Ayın otuzu. Ee, saat üç buçuk. Birazcık geç kalktım. Mayışık günler. Ee, saat işte on iki buçuk gibi uyandım. Ee, Tunç'la ya bu, bu aralar kahvaltı edemiyorum. Meyve, mısır, işte kahve, kurabiye falan o tip şeyler yedik. Ee, bir de bir belgesel izledik. Bu arada belgesel izliyoruz. Ee, daha geçen gün işte bir platformdan dolandırıcılı bir böyle video, dolandırıcılı bir e, belgesel izledik. Artık hiçbir şeyin <laughs> ismini veremiyorum ama birazcık olsa hani belki anlarsınız. Bu kez de bir kadının işte e, dolandırıcılık şeyini mini dizi yapmışlardı. Ben ilk çıktığında izlemiştim annemle. Şimdi Tunç'a onu izletiyorum. Şimdi şey, kütüphaneye gideceğimiz için minik bir beslenme çantası, iki içecek. Şuradan poşetimizi alalım. Dün kurabiye yapmıştım.
Bu, bu anca benim başıma gelir zaten. Harika. Anca benim başıma gelir. Allah'ım yarabbim ya. Gerçekten inanılır gibi değil. Birileri yerken içine eğilmiş. Tunç, kurabiye yerken içine eğilmişsin.
Hayır, kırıp yemişim. Parmağımla kırdım, bölüp yedim dökülmesin diye. İçine döküldüyse ondandır.
Peki. Bölüp yemiş. Beş tane alıyorum. Yeter mi? Tamam. Beş kurabiye. Oo, beslenmemiz hazır. Şimdi çanta hazırlayayım. Geldik ve yine güzel bir park yeri bulduk. Şimdi Tuncim ile bebe menü yemeye gidiyoruz. Bizim ikinci evimiz.
Bizim birinci evimiz.
Şurada bir yerde otursaydık büyük ihtimalle zaten Tunç'la buradan hiç çıkmazdık diye düşünüyorum. Evi yatmak için kullanırdık. Bugün biraz soft, tatlış bir kombin oldu. Korkulu rüyam. <laughs> İnanmıyorum. Poşetlerin orada yemek var mı diye arıyorlar. Bir şeyler yiyorlar. <laughs> Öyle söyle, reklam olmasın.
Reklam değil, kurabiye arkadaşlar. Not advertisement. Asla öyle şeyler yapmıyoruz.
Bak. Atabule.
Yeter dersen.
Perişan olur, bülbüle dönersen. Kablolu kulaklık mı kaldı diye bana yorum yazıyorsunuz. Bir, alacak param yok. İkincisi evet, daha kolay kullanılıyor.
Ya ne alakası var? Bluetooth'lu da var, bantlı da var. Evde her şey var arkadaşlar. Tunç bundan vazgeçemiyor.
Ben haksızım. Haksız mıyım? Ben haksızım yani. Şimdi balıma o çocuğu koy diyeceğim, koymayacak. Siz lütfen yazın. Ben mi haksızım yazıp aratır mısınız? Durdurun, durdurun. Durdurun. Aratın. Ben mi haksızım? Haksızım ben yani.
Ben en çok şeyi seviyorum. Bana doğum günümde sucuk mu aldınız? <laughs> Hayattaki.
Allah razı gelmedi arkadaşlar.
Sucuk mu aldınız bana doğum günümde kız? Var.
Şu gelen abi yanımıza gelecek muhtemelen ya.
<laughs> Biz böyle farklı bir yerde oturuyoruz. Hani şey.
Benim yerime biri oturduğu için ben de Yağmur'un yanına oturdum arkadaşlar ama
Ama şey yaptık, yanıma oturmadın. Benim oturduğum yere çantalarımızı koyduk, iki yanına oturduk.
öyle yapmışız, daha kötü.
Evet.
Tabii kütüphane boş.
<laughs> Üç kişilik yer işgal ettik.
Şu anda kütüphane boş. Sınav haftası değil.
Evet.
Hatta en boş gördüğümüz olabilir.
Ve hava çok iyi. Hava çok iyi. Yani terlemiyoruz.
Ama tam kütüphane ders çalışma havası arkadaşlar.
Kurabiye mi getirdin kız?
Bu arada
Yamo gazoz ve Tunç Sarıkola. <laughs> Ne diyeceğim? Böyle ne?
bu arada B G ismi gizli arkadaşlar. Demişti ki Yağmur ablayla eski kütüphane videolarınızı izliyorum diye. O zamanlar türev kitabını yazıyordum.
Evet.
İşte B G'de çalışırken onlara bakıyormuş.
Yenisini çekelim.
Şimdi de limiti yazıyorum. Ve garip oldu yani.
Ama biz geçen çektik. Onu ne zaman yayınlayacağım? Hatırlıyor musun?
Nasip ne varsa balım. <laughs> Balı.
Ne zaman?
Arkadaşlar durdurun videoyu. Yağmur'dan bir yine anakonda hareketi geldi.
Arkadaşlar balık kraker yiyordum, tamam mı? Ama farkında olmadan böyle birazcık hani haşır huşur yiyor olabilirim. Yanımda da bir tane adam var. Hani ders çalışmıyordu böyle, aman aman bir ders çalışmıyordu. Sonra bana işte şey yaptı, bir iki bir şey söyledi ama ben ilk başta onun bana söylediğini düşünmemiştim. Meğersem herhalde bana söylenmiş kendiliğince. Sonra işte pardon bakar mısın, biraz yavaş yer misin falan mı ne dedi. Ya da işte biraz ses çıkarma mı dedi, öyle bir şey söyledi. Ben de tam özür dilerim dedim. Şimdi adam bana bunu söyledi.
Işığını kapattı ve gitti. Hani bunu söyleyip gitti ama sonra ben krakerimi yemeye devam ettim. Çünkü zaten etrafımda hani Tunç'tan başka biri yok. Zaten Tunç da müzik dinliyor. Sonra aradan bir yarım saat geçti. Büyük ihtimalle yarım saatlik bir mola aldı ve sigara kokuyordu geldiğinde. Sigara içmeye gitmişti. Sonra geldi bir on beş dakika bir telefona baktı. Tekrar bir şeyler okudu mu ne yaptı bilmiyorum. Kalktı ve geri gitti. Hani gerçekten çalışan birisi beni uyarsaydı e, bu kadar sinirlenmezdim. Ama hem çalışmayıp da hem bir de beni uyarması sinirimi bozdu. Neyse, bu da böyle bir anıydı. Şimdi Tunç'u bekliyorum. Çıkacağız. Balık kraker mevzusunu anlattım.
Allah Allah. Çıkın.
Gerçekten, gerçekten ders çalışan biri olsaydı bu kadar sinirlenmezdim.
Çok sessiz arkadaşlar. Bakın kütüphane gerçekten bu saatlerde bu kadar sessiz. Çünkü sadece sadece Ö A B T sınavı kalan K P S S'ciler var.
Gerçekten çalışanlar burada. Yok, birkaç tane genel cerrahi kitabı gördüm.
Ve burada benim gibi zırtola mırtolar var benim gibi.
<laughs>
Ders çalışan. Dikkat et düşme.
Mola alıp çıkalım. Arkadaşlar bir kere gerçek çıkış yapacağız ama Tunç'la mola alıp çık. Ya ben mola alarak çıkacaktım. Tunç gerçekten gitmesine rağmen mola almıştı. Ay. E hadi. Vlog başlatayım istedim. Çünkü bugün çok e, sevimli bir arkadaşımla buluşacağım. Tunç şimdi beni Kızılay'da bıraktı. Kendisi arkadaşımın yüksek lisans yapıyor o da. Hacettepe'de Cumhuriyet Tarihi alanında. E, kitaplarla arası aşırı iyi ve e, o da ben gibi ama benim Cumhuriyet Tarihi versiyonum. O da sosyal tarih çalışması yapacak. O yüzden şey böyle bir ayda bir falan buluşup birbirimize işte neler yaptığımızdan falan bahsediyoruz. Genel dosta da buluşuyoruz. Dosta buluşup kitaplara bakıp öyle oturuyoruz. Kendisinde YouTube kanalı var. Ondan izin isteyip koyabilirim onun kanalını. Buluştuk biz. Şimdi tatile gideceğim için bana kitap önermesini istedim. Bu son zamanlarda Betül ne okursa onu okuyorum. O yüzden size dedim hani kanalını koyayım, siz onun paylaştığı kitaplara bakın diye. Bugün de bana bunu önerdi.
Bir Dinozorun Anıları.
Dedikodulu bir kitapmış. Severim. Dedikodu severim.
Çok güzel. Okuduğum en güzel anı kitaplarından biri.
Bu ara zaten ikimiz de hep anı okuyoruz.
Evet.
Bilmiyorum farkında. Belki de şey yani böyle spoiler gibi de olmasın ama hani işimizle de alakalı bir şey olduğu için herhalde böyle anı kitaplarına daha yatkınız.
Aynen.
O zaman bunu alayım. Onun dışında böyle çok severek okuduğum başka bir kitap varsa yanına bir tane de ondan ekleyeyim.
Bir bakalım.
Aynen, biz dolaşalım. Gene size seçtiğimiz kitapları gösteririz. Her erkeğin gizli görevi karısının yumurtasını soymak. Ben böyle. Tunç da böyle.
Ben böyle.
Tunç da böyle. Bir de orada meyvelerimiz var.
Çok sıcak arkadaşlar, ondan doğrayamıyorum. Demeyin niye bir eliyle şey doğramıyor.
Doğrayamıyorum.
Doğruyorum ya şu an.
Soyamıyor.
Yağmur kediye işkence ediyor arkadaşlar. <laughs> Gel.
Ver şimdi. İnemedi, ne yapayım?
Dur dur. Dur yeme. Yazık ya. Öyle değil. Evet. Çok kötü açtım. Ellerim battı. Neyse.
Islak mendil var.
Yine.
Ay.
Tombi.
Bir şey diyeceğim. Turşu Han'a benziyor.
Kabın yeni mi ya?
He?
Kabın yeni mi?
Tunç, Amasya'daki şeyden aldım ya çocuktan.
Bakayım bir sana. Bir bakayım ya.
Arkadaşlar Bartın'dan beri bu kılıfı takıyorum. Amasya'daki çocuktan aldım.
Yemek yerken ki.
Tunç diyor ki bak kabın yeni mi?
Arkadaşlar bakın burada boş yerler var. Ama ben park ettim. Şuna bir